Listemizin birinci sırasında Bajaj Pulsar N S iki yüz var. N S iki yüz ülkemizde en çok satan motosikletler arasında yedek parça sıkıntısı çekmeyeceğiniz, uzun yıllar kullanabileceğiniz naked tarzı bir motosiklet. Teknik özelliklerine gelecek olursak üç buji teknolojisi kullanıyor. iki yüz cc bir silindir hacmine sahip. yirmi dört nokta kırk sekiz beygir gücü var. on sekiz nokta üç Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Çift disk frenli, ön fren A B S su soğutmalı. Fiyatı otuz bin T L. Bir fiyat performans ürünü, hem şehir içi hem şehir dışı kullanabileceğiniz güzel sportif bir motosiklet modeli. Listemizin ikinci sırasında yine Bajaj var. Pulsar R S iki yüz modeliyle. R S iki yüz de güzel bir motosiklet arkadaşlar. Uzun yıllar kullanabileceğiniz sağlam malzeme kalitesiyle üretilmiş bir motosiklet. Ön arka A B S disk fren kullanıyor. üç buji dört valf motor teknolojisi var. Bosch'un enjeksiyon sistemini kullanıyor arkadaşlar. L E D stop farları, iki yüz cc'lik bir motor gücü, yirmi dört nokta kırk sekiz beygir güç üretiyor. yüz yirmi dokuz kilometre hızlara kadar çıkabiliyor. Şu anlık satış fiyatı otuz üç bin T L. Listemizin üçüncü sırasında Dominar D iki yüz elli var. Yine Bajaj'ın bir motosikleti, Sport Cruiser tarzı bir motosiklet. Uzun yollara da çıkabileceğiniz, şehir içinde de kullanabileceğiniz güzel görünümlü bir motosiklet. Motosikletin teknik özelliklerine bakacak olursak iki yüz kırk sekiz nokta yetmiş yedi cc yirmi yedi beygir güç üreten bir motoru var. yirmi üç nokta beş Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Sıvı soğutmalı, A B S'li kaydırmalı debriyaj sistemi kullanılıyor. otuz sekiz bin T L gibi satış fiyatı var. Listemizin dördüncü sırasında T V S Apache R T R iki yüz var. T V S firması ürününe o kadar güveniyor ki beş yıl ya da otuz bin kilometreye kadar garanti veriyor. Güzel bir makine, kaydırmalı debriyaj teknolojisi kullanıyor. Azami güç on üç nokta yedi K W, azami tork on altı nokta doksan beş, yağ soğutmalı, ön arka fren disk, A B S teknolojisine sahip, L E D göstergeli güzel bir motosiklet. Beşinci motosiklet modelimiz S M Wolf iki yüz elli. Şu anda sıfır olmasa da ikinci elleri çok uygun fiyata satışa sunulmakta. O yüzden bir fiyat performans ürünü olarak listemize koymak zorunda kaldım. Su soğutmalı, ön arka fren disk, iki yüz kırk dokuz cc silindir hacmine sahip, yirmi beş beygir güç üretiyor. Şu anda ikinci elleri yirmi otuz bin arası değişmekte. Güzel bir motosiklet, hem şehir içi hem şehir dışı kullanma müsait.
Listemiz burada bitiyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.